Didim'in Akyeniköy mahallesinde Seyrantepe arsalarındayız. Seyrantepe arsasının altı yüz otuz beş metre olan tepenin üstünde düz bir noktada olan arsamız elektrik, su olanağı vardır. Yaklaşık e, Didim Bodrum yol ayrımına bir kilometre mesafede, Bafa Gölü'ne ise yaklaşık üç kilometre mesafededir. Arsamızı hemen bir müteahhite projesini çizdirip hemen inşaata başlayabileceğiniz sorunsuz bir arsadır. Civarın en yüksek konumda olan arsalarından bir tanesidir. Fiyatı ise iki milyon yedi yüz elli bin Türk lirasıdır. Bu arsa ile ilgili veya başta arsaları alıp satmak için beni yedi yirmi dört numaramdan arayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.